Niye ağlıyorsun?
Duygulandım.
Ne?
Duygulandım.
Duygulandın. Niye duygulandın? Söyle. Öğrencilerimizle Atatürk'ün silüeti çalışmasını ortaya çıkardık ve e, verdiğimiz kağıtları onlar evde uygun yerlerini siyahla, uygun yerlerini beyazla, krapon kağıtlarıyla süslediler ve en son sınıfta bunların hepsini sırayla birleştirdik ve Atatürk'ümüzün e, ölüm yıl dönümünde onu saygı ve minnetle anarak bu silüeti ortaya çıkardık. Bugün çocuklarımızla Atatürk'ün silüeti çalışmasını yaptık ve atamızı seksen üçüncü ölüm yıl dönümünde tekrar saygı ve minnetle andık. Çocuklar ne diyorduk? Evet, atam ölmedin, kalbimizdesin.